Bir zamanlar Lazarus adında bal yemeyi çok seven bir ayakkabıcı vardı. Bir gün dükkanında oturmuş bal yerken etrafına öyle çok sinek toplandı ki bir vuruşta 40 tanesini öldürdü. Sonra da demirciye gidip kendisi için bir kılıç siparişi verdi ve üzerine şu kelimeleri yazdırdı. Bir vuruşta 40'ını öldürdüm. Kılıç hazır olduğunda onu alıp dünyayı dolaşmak için yola çıktı. Evden 2 günlük uzaklıktaki bir pınarın başında biraz uyumak için durdu. O sırada civarda yaşayan bir ejderha su içmek için pınara gelmişti. Ejderha Lazarus'u uyur halde buldu ve kılıcında yazılanları okudu. Diğer ejderhaların arasına geri döndüğünde gördüklerini anlattı. Herkes ona bu güçlü yabancıyla arkadaşlık kurmasını tavsiye edince ejderha pınara geri döndü. Lazarus'u uyandırdı ve eğer onun için de uygunsa arkadaş olabileceklerini söyledi. Lazarus bu teklifi kabul etti ve arkadaşlık yemini ile arkadaşlıkları kutsandıktan sonra birlikte diğer ejderhaların yaşadığı yere gittiler. Lazarus artık onlarla yaşayacaktı. Birkaç gün sonra ona herkesin sırayla odun ve su getirmesinin adetleri olduğunu söylediler. Lazarus da artık onlardan biri olduğuna göre bu adete uymalıydı. Su getirme sırası Lazarus'a geldiğinde ejderhanın büyük su tulumunu aldı ve pınara doğru yola koyuldu. Fakat değil içine su doldurmak, deri tulumun boş hali bile taşıyamayacağı kadar ağırdı. Lazarus tulumu doldurmak yerine pınardan ejderhaların köyüne doğru bir kanal kazmaya başladı. Lazarus'un pınardan dönmediğini gören ejderha, neler olduğunu öğrenmek için pınara geldiğinde Lazarus ona şöyle dedi. Artık her gün su taşıyarak kendimizi yormayacağız. Tüm suyu eve getireceğim ve bu dertten kurtulacağız. Bu fikri beğenmeyen ejderha, hayır Bay Lazarus, aksi halde hepimiz susuzluktan öleceğiz. Biz suyu sırayla taşıyacağız ve siz bundan muaf olacaksınız, dedi.
Başka bir gün Lazarus'un odun getirme sırası geldi. Ejderhalar ormana giderek bir ağacı kökünden söküp omuzlarına vuruyor, sonra da eve taşıyabiliyorlardı. Oysa Lazarus'un onların yaptığı gibi ağaçları söküp taşıması imkansızdı. Ormana gitti ve tüm ağaçları kalın bir iple birbirine bağladı. Bu iş akşama kadar sürmüştü. Ejderha onun ne yaptığını görmek için ormana gittiğinde Lazarus'u ağaçları bağlarken buldu. Lazarus ejderhaya, "Tüm ağaçları bağlayacağım ve bir kere de çekip ormanı eve götüreceğim" dediğinde, "Hayır Bay Lazarus, aksi takdirde hepimiz soğuktan öleceğiz. Siz odun taşımaktan da muafsınız. Biz taşımaya devam edeceğiz" dedi ejderha. Bir süre birlikte yaşadıktan sonra ejderhalar Lazarus'tan sıkıldılar ve kendi aralarında onu öldürmeyi kararlaştırdılar. Gece olup Lazarus uyuduğunda baltalar ile saldırıp onu öldürmeye karar verdiler. Ancak Lazarus bu planı duydu ve akşam olduğunda bir kütüğü peleriniyle kaplayarak her zaman uyuduğu yere koyduktan sonra saklandı. Hava karardığında ejderhalar ellerinde baltalarla gelerek Lazarus sandıkları kütüğü kıymıklara ayırıncaya dek parçaladılar. Daha sonra da Lazarus'u yok ettiklerini düşünerek uykuya daldılar. Lazarus kütükten kalanları temizleyip tekrar yerine yattı ve sabaha doğru inleyip sızlanmaya başladı. Onu duyan ejderhalar ölmediğine şaşırarak ona ne olduğunu sordular. Lazarus, "Akrepler beni korkunç şekilde soktu" diye yanıtladı onları. Bu karşılık ejderhaları dehşete düşürdü. Çünkü Lazarus'u baltayla parçaladıklarını sanıyorlardı. Ondan kurtulmak için başka bir plan uygulamaya karar verdiler. Ertesi sabah ona karısı ve çocuğu olup olmadığını sordular. Gidip ziyaret etmek isterse onlara götürmesi için bir çanta altın vereceklerini söylediler. Lazarus bunun kendisini sevindireceğini söyledi. Fakat ejderhalardan birinin altın torbasını taşımak için onunla birlikte gitmesi gerektiğini de ekledi.
Ejderler bunu kabul ettiler ve içlerinden biri onunla birlikte gönderildi. Ejderha ile Lazarus, Ejder köyünden ayrılıp uzun bir yol yürüdükten sonra Lazarus'un evine yaklaştılar. Lazarus ejderhaya, "Sen beni burada bekle. Ben eve varıp çocuklarımı bağlamalıyım. Yoksa senin için tehlikeli olabilir," dedi. Ejderha nasıl bir tehlikenin bir ejderhayı tehdit edebileceğini anlamasa da Lazarus'a izin verdi. Lazarus evine varır varmaz çocuklarını kalın iplerle bağladı ve onlara şöyle tembihledi. Biraz sonra bir ejderha gelecek. Onu gördüğünüzde ejderha eti isteriz, ejderha eti diye bağıracaksınız. Ejderha eve geldiğinde çocuklar babalarına verdikleri sözü tutup ejderha eti isteriz, ejderha eti diye haykırınca koca canavar öyle bir dehşete kapıldı ki altın çuvalını yere attığı gibi kaçarak oradan uzaklaştı. Yolda neden bu kadar korkmuş göründüğünü soran bir tilkiyle karşılaştı. Ejderha ona Lazarus'un çocuklarının kendisini yemek istediklerini söyleyince tilki gülerek şöyle dedi. Lazarus'un çocuklarından mı korktunuz? İki tavukları vardı. Birini dün yedim. Diğerini de şimdi gidip alacağım. Bana inanmıyorsanız gelin ve kendi gözünüzle görün. Ama önce kendinizi kuyruğuma bağlamanız gerek. Böylece ejderha kendini tilkinin kuyruğuna bağladı ve onun ne yapacağını görmek için Lazarus'un evine geri döndü. Lazarus silahını ateşlemeye hazır halde evin önünde bekliyordu. Ejderha ile birlikte gelen tilkiyi görünce onu azarladı ve tilkiye, "Sana tüm ejderhaları getirmeni söylemedim mi? Bana sadece birini mi getirdin?" dedi. Tilki Lazarus'tan korkup kaçmaya başlayınca kuyruğuna bağlı ejderha da taşlara çarparak parçalanıp öldü. Lazarus elindeki altınlarla hayatının sonuna kadar zengin yaşadı.